Efendim hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Ee, bu e, konserin yirmi dokuz Ekim gibi e, çok değerli bir e, bayram haftasına denk gelmiş olması bizleri ayrıca mutlu etti. Ee, bizler e, müzik, cumhuriyet bu kavramları birbirini destekleyen, e, modern hayatı, çağdaşlığı e, destekleyen kavramlar olduğunu düşünüyoruz gerçekten. E, bu doğrultuda bu görmüş olduğunuz arkadaşlarım, korist, solist arkadaşlarım gerek Almanya'nın gerek Türkiye'nin birçok şehirlerinden buraya geldiler. İnanır mısınız, biz ilk provamızı burada birlikte canlı olarak burada yapıyoruz. Hoş, <clears throat> özür dilerim. Hoş, şunu da söylemek isterim. Ee, Burhan Hoca için ben bir sihirbaz diyorum gerçekten. Ee, biz online üzerinden her sınıfta ayrı ayrı çalışmalarımızı yapıp birlikteliğimizi Zoom üzerinden falan yapıyoruz. Ama bir araya geldiğimizde bu birlikteliği sizlerle paylaşmaktan ayrıca büyük mutluluk duyuyoruz. İyi ki geldiniz. Ben efendim e, bu salonun kullanılmasında, e, bir takım imkanlarda bizlere destek veren, bu organizasyonun hazırlanmasında emeği geçen bir sürü insan var. Tek tek isim sayarak hepsini e, sizleri de meşgul etmek istemiyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başta e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere, e, Beypazarı Belediye Başkanımız, efendim hepsi bize bu salonun tahsisinde e, ve çok değerli Elif Hanım gerçekten e, sağ olsunlar bizlere destek oldular. E, bizler de bu vesileyle sizlerin karşısına çıkma imkanı bulduk. E, ben de bu nedenle bu gecenin anısına küçük bir Atatürk e, plaketi diyeceğim kendilerine. Hem başkanıma sunmak üzere e, hem de kendileri için takdim etmek istiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum efendim. Hemen fotoğraf çekiyor mu acaba? Efendim, bu da çok değerli başkanım Mansur Yavaş için. Elif Hanım'dan ulaştırmasını rica ediyorum. Bir şey söylemek ister misiniz? Ben yardımcı olayım size.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi keyifli müzik, müzik dinlemeyi e, hep beraber olduğumuz için öncelikle çok mutluyum. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Bizleri bu akşam e, burada yalnız bırakmayan başta değerli hocam Hasan Eylen olmak üzere e, tüm sanatsever dostlarıma, hocalarıma, şeflerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, keyifli dinlemeler efendim. Sağ olun.